Ne var bu meydanla? Birisi şurada, birisi hemen şurada.
Bu park yerlere mi çevrilecek? Nasıl olacak?
Evet.
Bunlar üzerine ahşap oturma yerleri gelecek. Buradan üzerine. Tarihi kadim Türk İslam şehirlerinde meydanlar vardır ve şehirler bizde meydanlarla anılır. Meydanın hemen ortasında mutlaka bir cuma camiliği vardır. Aynı bizim Ulu Cami'de olduğu gibi. Hemen caminin etrafında büyük bir meydan, çınar ağaçlarıyla donanmış bir meydan. Hemen onun etrafında da mutlaka hamam ya da hamamlar vardır. Mutlaka çarşı vardır. Mutlaka mektep vardır. Meydan da varmış ama meydanı boş buldukları için bundan 150-200 yıl önce dolmaya başlamış. Acaba o Türk İslam medeniyetinin ürettiği şehirler cinsinden tekrar bunu ihya edebilir miyiz diye düşündük ve kolları sıvadık. İlk hamlemiz tarihi dünyanın en dar arastası olan Dikici Arastası'yla başladı. Dikici Arastası'nın restorasyonunu çok güzel bir şekilde tamamladık. İkinci hamlemiz Saat Kulesi'ne bakan tüm tarihi yapıların tekrar dış cephelerinin o tarihi görünümüne kavuşturulması ve aydınlatmasıyla, binaların aydınlatmasıyla devam etti. 7 tane bu çınarımız inşallah etrafında çınarın gölgesinde. Ziraat Bankası artık yok. Arkasındaki Halk Bankası artık yok. Şu an proje alanımız 5600 metrekare. Bu 5600 metrekare alan içerisinde tarihi meydanımızı yeniden ihya ediyoruz. Tarihi Güpür Hamamı'nın restorasyon çalışmalarıyla ilgili Anıtlar Kurulu'na verdiğimiz proje onaylandı. Böylece çok önemli bir aşamayı da, restorasyon aşamasının proje kısmını da geçmiş durumdayız. İnşallah uygulama ihalesiyle de tarihi bizim Güpür Hamamımızı da ayağa kaldırmış olacağız. Caddesi'ne tek bir giriş olacak. O da burası. Buradan yolumuzu açacağız. Ulu Camimiz Selçuklu mirası bir eser. Özellikle 4. Murat döneminde büyük bir tadilat görmüş. Yangın, deprem vesaire ve ara ara restorasyonlar olmuş. Ama en nitelikli restorasyon içerisindeki o çalışmalar şu an tamamlanmak üzerinde. İnşallah Ramazan ayında Ulu Camimizi de açmış olacağız.
Tamamlanınca projenin tamamı 14.500 metrekareyi bulacak o tarihi meydan adım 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 hayat buluyor. 2024'te Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına, 100. yılına inşallah yenilenmiş tarihi meydanımıza girmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Burası 150 yıl önce, 200 yıl önce nasıl bir tarihi meydansa daha güzel bir şekilde o tarihi